Son yıllardaki en şiddetli saldırı sonrasında olay yerinde hem temizlik çalışması yapıldı hem de olay yeri inceleme ekipleri çalışmalarını sürdürdü. Patlamanın şiddetiyle tren garının camları kırıldı, zaman zaman tren seferleri aksadı. Olayın yaşandığı yer güvenlik çemberine alındı.
Cumhurbaşkanı, Başbakan, muhalefet liderleri, başkentteki çifte bombalı saldırı sonrası devletin zirvesindeki isimlerin tamamı hafta sonu programlarını iptal etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan seksen altı kişinin ölümüne neden olan saldırılarla ilgili ilk değerlendirmesini yazılı olarak yaptı. Kaynağı, söylemi, amacı, adı ne olursa olsun her türlü terör eyleminin ve terör örgütünün karşısındayız. Hep birlikte de karşısında olmak mecburiyetindeyiz dedi. Üç günlük miting programını iptal eden Başbakan Ahmet Davutoğlu Ankara'ya döndü. Başbakanlık resmi konutunda güvenlik zirvesi topladı.
Yani başkentin ortasında böyle bir olayın olması Türkiye açısından hepimizi yaralayan bir olaydır.
Ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu da İstanbul'da yapılacak C H P mitingini iptal etti. Ankara'ya döndü, partisinin merkez yönetim